Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bugün hepimizin arzusu olan cennetle alakalı Kur'an-ı Kerim'den seçmiş olduğum bazı ayetleri size nakletmeye çalışacağım. Tabii ki hepimiz Müslüman olduğumuz için bu ayetlerden belki haberdarız ama böyle başlıklarıyla beraber söylenildiği zaman daha çok ilgimizi, daha çok dikkatimizi çekiyor diye düşünüyorum. Bizden önce de biliyorsunuz gelmiş geçmiş pek çok kavim var. Bu kavimler de Rabbimizin bazı emir ve yasaklarıyla muhatap oldular. Bunların başında namaz ve zekat emirleri geliyor. Namazla mükellef olan bizden önceki kavimler de, zekatla mükellef olan bizden önceki kavimler de yine cennetle müjdelenmiş olan sınıflar arasına giriyor. Ayetimiz Maide suresinin 12. ayeti. Bakın şöyle diyor Rabbimiz bu ayetinde bize. وَلَقَدْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ بَنِي İsrail'e. Vaktiyle Rabbimiz Beni İsraillerden de bir söz almıştı. Ve ba'athna minhum 12 nakibe. Ve bu amaçla da onların içerisinden 12 tane başkan, 12 tane lider seçmiş idi. Ve kâlallahu inni ma'akum. Allah da şüphesiz ki ben sizinle beraberim demişti. Yani bu kutlu mücadelede, İslam davasında ben de sizinle beraberim. Yardımcısı Allah olan bir insana başka kullar ne yapabilir ki? Leyin ekamtumus salate. Ondan sonra bakın bir şart cümlesi geliyor. Leyin. Şayet olursa, şayet yaparsanız. Neyi? Leyin ekamtumus salate. Şayet namazı dosdoğru kılarsanız. Yani dosdoğru kılmanın içerisine vaktinde kılmak, alelacele etmeden, Peygamberimizin ifadesiyle tavuğun yem yemlemesi gibi, yemlenmesi gibi kılmadan, ne dediğinizin farkında olarak, en azından ne dediğimizi bilmiyorsak dahi azalarımızın rahatlamasını, sakinleşmesini bekleyerek kılınması gerekir kabul olunan namazların. Yine bir gün adamın bir tanesi mescitte namaz kılıyor, Allah Resulü git diyor, olmadı. Yeniden kıl namazını. Bu kişi gidiyor, yeniden kılıyor. Yeniden geliyor Resulullah'ın yanına. Allah Resulü yine olmadı diyor. Üçüncü defer geliyor. Yine olmadı. Vallahi ya Resulallah ben bundan başkasını bilmiyorum diyor.
O zaman demek Peygamberimiz onda gördüğü eksikliği şu şekilde söylüyor. Rüküye vardığın zaman diyor belini iyice bük ve rahatlamasını, azalarının, kemiklerinin sakinleşmesini bekle. Doğrulduğun zaman yine azalarının, eklemlerinin, kemiklerinin sakinleşmesini bekle. Secdeye vardığın zaman da yine böyle yap şeklinde diyor. Biz ise maşallah hakikaten Peygamberimizin örneklemesi mükemmel. Tavuğun yem yemlemesi gibi başımızı bir kaldırıp bir indiriyoruz. Teravih namazlarını zaten hiç söylemeye gerek yok. Yarış eder hale geldik. Yani 15 dakikada teravih namazı kıldıran bir imam görmüştüm, duymuştum camide. İmamın bu şekilde kıldırmış olmasına bir şey dediğimiz yok da cemaat niye gidiyor, cemaat niye bunu istiyor onu anlamlandırmak çok zor. Yani eskiden bir söz vardı, siz ne derseniz deyin imam bildiğini okur diye. Şimdi bazı kardeşlerimiz tersini yapıyorlar. Cemaat ne istiyorsa onu yapmaya çalışıyorlar. İmam arkadaşlarımıza desteğimiz tam. Arkadaşlar korkmayın. Arkanızdayız, destekçiyiz. Siz bildiğinizi okumaya devam edin. Biz arkanızda saf tutmaya devam edeceğiz. Başka bir şartı daha var. Ve ateytümüz zekate. Kim ki zekatı tas tamam verirse, doğru düzgün verirse, gönül kırmadan, kalp kırmadan, incitmeden, başına kakmadan, minnet etmeden verirse ve amentum bi rusuli, bir şart daha geldi. Resullerime de kim iman ederse ve azzertumuhum, iman etmek de yetmiyor. Ve azzertumuhum, kim de onlara destek çıkarsa, onların yanında olursa, bu davanın peşinden giderse, bakın iman etmek yeterli değil, Resulün davasının peşinden gitmek, azzertumuhum, bu davaya sıkı sıkıya yapışırsa ve akrattumullaha gardan hasenen, Yahudileri çok kızdıran bir kısım bu. Kim ki Allah'a karz-ı hasen şeklinde bir borç verirse. Bu ayet inince Yahudiler peygamberimizle ve dahi Müslümanlarla dalga geçmeye başlamışlar. Demişler ki sizin Allah'ınız o kadar fakir mi? Para verelim madem, borç verelim ona diye dalga geçmişler. Halbuki buradaki Allah'a borç vermek biliyorsunuz karşılığını Allah'tan bekleyerek yapılan yardımlar için geçerlidir. Yani aslında İslam'da karz-ı hasen denilen şey parayı ödünç vermekten farklı bir şeydir. Karz-ı hasen mükafatını tamamen Allah'tan bekleyerek yapılan yardımın adıdır. Yani yapmış olduğun yardımın karşılığını yardım yaptığın insandan almıyorsun, beklemiyorsun. Diğer türlü ödünç vermiş olurdun, borç vermiş olurdun. Böylesine ikramlarda bulunan insanlar Hasenen, güzellikle yapıyorlar tabii ki bunları. Le yukeffiranne ankum seyyiatikum. Onların günahlarının üstünü örteriz. Ne zaman? Ahiret gününde. Hiçbir insan senin dünyadayken yapmış olduğun günahlardan haberdar olamaz. Olmaz böyle bir şey yaparsan. Ve le udhilennekum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Ve altlarından ırmaklar akan cennetler bekliyor seni işte. Bu işleri yaparsan Allah'tan altlarından ırmaklar akan cennetlere kavuşabilirsin. Femen kefere ba'de zâlike minkum. Şayet sizden kim işte bunlar açıklandıktan sonra inkar ederse, yapmazsa, yerine getirmezse, buradaki kefere kelimesi kafir olursa değil, inkar ederse, nankörlük yaparsa bu emir ve yasaklara karşı. Fakat dalle sevâ'es sebil. Sapıkça bir yola sapmış olur. Çok kötü bir yola sapmış olur. Yani böyle bir yolda ilerleyen insana ne kadar iyi insan, hiç kimseye zararı yok demenin de bir manası yok. Allah ona fakat dalle sevâ'es sebil diyor. Yolca en kötü yola, en çirkin yola sapmış olur, girmiş olur. Yine cennetle müjdelenen kullar arasında kimler? Mümin erkekler ve mümin kadınlar. Şimdi bazen şöyle şeyler duyuyoruz. Kur'an-ı Kerim sadece erkeklere hitap ediyor. Hayır, Kur'an-ı Kerim erkeklere falan hitap etmiyor. Kur'an-ı Kerim tüm inananlara hitap ediyor. Müminun ifadesi inanan herkesi kapsayan bir ifade. Fakat Arap dilinin kuralları gereği kelimeler, kelime kalıpları erkek sigası dediğimiz siga üzerine kurulu. Bu ayetlerin kadınlara bahsetmediği anlamına gelmiyor. Bakın bu ayette de Allah açıkça müjdesini veriyor işte. Açık açık erkekler ve kadınlar şeklinde bakın ne diyor? Ve'adallahul müminine. Allah mümin olan erkeklere vaat etti. Vel müminati. Ve mümin olan, inanmış olan kadınlara da vaat etti. Neyi vaat etti Rabbimiz? Cennatun. Cennetleri vaat etti. Allah'ın vaadinden bahsediyoruz arkadaşlar. Allah'ın sözünden bahsediyoruz. İnnallaha la yuhliful mi'ad diyoruz ya ezan duasında. Şüphesiz ki sen asla ve asla sözünden dönmezsin Rabbim. İşte bu Allah'ın vaadi, Allah'ın sözü, Allah'ın ahdi. Allah inanmış erkekler ve inanmış kadınlar için cennetler bahsediyor. Nasıl cennetler? Yine her zaman bu örnek geçiyor. Tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Şimdi burada altından ırmaklar akan cennetler betimlemesi bir betimleme işte adı üzerinde örneklendirme yapıyor Rabbim. Irmakların olduğu, ırmakların çarıl çarıl şarıl şarıl çarıldadığı bir yerden kim rahatsız olur ki?
Rahatsız olanlara başka cennetler de var. Hurma bahçelerinden bahsediyor Rabbimiz, değil mi? Arılardan bahsediyor, çeşit çeşit yiyeceklerden bahsediyor. Bakın başka nelerden bahsediyor? Fîhâ mesâkine tayyibeten fî cennâti adnin. Ya orada öyle meskenler varmış ki, öyle mükemmel saraylar, köşkler varmış ki. Öyle diyor. Mesakine tayyibeten, tertemiz, mükemmelin ötesinde meskenler. Biz buna bugün ne diyoruz? Köşk diyoruz, saray diyoruz. Böyle saraylar inanmış erkek ve kadınları bekliyor. Ve bundan daha üstün olan bir şey daha bekliyor orada. Ve ridvanun minallahi ekber. Orada Allah'ın rızası da var ki bu diğer saydıklarımızın hepsinden çok daha üstün olan bir nimet. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Kimler için? İnanmış erkekler ve inanmış kadınlar için. Tevbe suresi 72. ayetinde yer alıyor bu. Bir de arkadaşlar, şimdi peygambersiz bir yaşam başladı ya. Bakın bu peygambersiz yaşamı arzu eden arkadaşlarımıza hediyemiz olsun bu ayetimizde. Tevbe suresinin 100. ayeti. Tevbe suresi 100. ayet. Ne diyor Rabbimiz? فَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ vel ensar. İslam'ı ilk önce kabul etmiş olan muhacirler ve ensarlan olanlarla وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ onlara ittiba edenler, onlara tabi olanlar. Ne olacak şimdi? İslam'ı ilk kabul etmiş olan muhacir ve ensar benim yanımda yok. Ben onlara nasıl tabi olacağım? İttebihum, emir. Nasıl tabi olacağım ben onlara? O zaman bu ayet nesh olmuştur. İşlerine geldiği zaman neshi kabul edip işlerine gelmediği zaman kabul etmeyenler gibi. Bir kere Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in yazılmış olan ayetlerinde nesh iddiası kesinlikle yanlış ve batıl bir iddia. Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bütün inananların muhatap olmuş olduğu bir ayet. Fakat daha önce de söylediğimiz üzere mükellefiyeti olmayan, gücü yetmeyenlere bazı ayetler içerebilir. Hani içkinin veya faizin aşama aşama gelmiş olması bundan sonra bunların bu şekilde yapılmamasını gerektirmez. Neyse, nesh iddiasına sonra geçeriz. Bakın, وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ, güzellikle onlara tabi olanlar. Bırakın peygambere tabi olmayı, peygamberin ashabına tabi olmaktan bahsediyor Rabbimiz. Tabii ki her şeylerine değil. Yani peygamberin ashabı dediğiniz zaman, yani peygamberin yanında cenneti hak eden insanlardır bunlar.
Doğal olarak bunlara tabi olmak, onların da nasıl bir hayat sürdüğünü bilmek gerekir. Yani Hazreti Ömer'in o celalli hali neden öyleydi? Hazreti Osman neden o kadar müşfikçe davranıyordu? Bunları bilmek lazım. Radıyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'ın verdiklerinden razı olmuşlardır. Ve adde lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Yine altlarından ırmaklar akan cennetler onlara vaat edilmiştir. Onlar için hazırlanmıştır. Ve adde. Onlar için hazırlanmıştır. Şu an hazırlanmış cennetler. İnşallah o cennete girecek olanların içerisinde sizler ve bizler oluruz. Oluruz da işte söylemeye çalışıyoruz o cenneti hak edebilmek için neler yapılması gerektiği noktasında. Ve yine Fussilet Suresinin 30. ayetinden bir cennete girmenin şartı diyelim. Önce Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da bu uğurda dosdoğru mücadele edenler. Yani yamuk yollara gitmeyenler, sırat-ı müstakimden kaymayanlar. İnnellezîne gâlû Rabbunallah. Şüphesiz ki Rabbimiz Allah'tır deyip sümmestekâmû. Sonra da istikamet üzere olanlar, dosdoğru olanlar. Yani Rabbim Allah deyip sonra da adeta yallah yallah dercesine İslam dışılıklar içerisinde gezinmenin, dolaşmanın, bir hayat sürmenin bu Allah'a iman ettim kısmıyla çok bağdaşmayacağını bilmek gerekir. Ne oluyor bu insanlar için? Tetenezzelu aleyhimül melaike. Of, güzelliğe bak. Sonra da Allah yolunda dosdoğru olanlar, sırat-ı müstakim üzere olanlar için melekler inerler de inerler, akın akın inerler, adeta koştururcasına o kulunun üzerine inerler. Ella tehâfû ve la tahzenû ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Allah Allah, cennetler müjdeliyor kullarına. Sizin için korku yoktur, sizin için hüzünlenmek yoktur. Müjdeler olsun cennet size. Öyle bir cennet ki size vaat olunmuştu dünyadayken diyecekler. Melekler verecek bu kullarının müjdesini. İnşallah meleklerin bu kutlu müjdesine de hep beraber nail olmak nasip olur. Başka cennete girmenin şartları var mı hocam? Var. Kur'an'a tabi olmak. Kur'an'ın içerisindeki emir ve yasaklara tabi olmak. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى Muhammedin. Muhammed Aleyhisselam'a indirilene iman edenler. Bakın وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler ve amilus salihat ki söyledik bu ikili Kur'an-ı Kerim'de birbirinden ayrılmaz ikili. İman edenler ve salih amel işleyenler. Sonra bima nüzzile ala Muhammedin.
Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilene iman edenler. Ve huvel hak, ki o Kur'an gerçektir. Min rabbihim, Rabbinden indirilmiştir. Keffere anhum seyyiatihim ve aslaha balehum. İşte böyle yapanların Allah günahlarını örtmüştür ve onların eslihbalehum, hallerini de düzeltmiştir. Yani cennete doğru gidecek şekilde yapmıştır. Son iki şartımızdan bir tanesi de arkadaşlar, Allah'a ve Resulüne düşman olanlara sevgi beslemezler cennete gidecek. Cennete gitmeyi arzu eden insanlar. Hatta bunlar kendi, bakın Mücadele Suresinin 22. ayetinde, çok vaktinizi almamak için mealen okuyayım bu ayeti. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiç kimsenin, hiçbir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri yahut kendi soy sopları olsalar bile Allah'a ve peygamberine düşman olan bir kimseye sevgi beslediğini göremezsin. İşte Allah onların kalbine imanı yazmış ve onları kendi katından bir ruh ile desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokacaktır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte onlardır Allah'ın yanında olanlar, Allah'ın tarafında olanlar. İyi bilin ki Allah'ın taraftarları kurtuluşa erecek olanların tam da kendileridir. Açık bir şekilde Allah'a ve Resulüne düşman olanlara karşı sevgi beslememekten bahsediyor Rabbimiz. Sevgi beslememeyi düşmanlık yapmak olarak algılıyor günümüzde bazı kardeşlerimiz. Sevgi beslememek, onlarla içli dışlı olmamak, onlarla sürekli onlarla gezip tozmamak, onlara benzememek adında yapılmış bir kavramdır. Yoksa sevgi beslemeyin derken alın elinize yolda gördüğünüz bunlara taş atın, kafasını kırın demek değil. Maalesef bazı kardeşlerimizin yolda giderken adeta gıcıklık yaparcasına bu tür insanlara saygısızca davranışlar içerisine girdiklerini görüyorum, üzülüyorum. Yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını. Unutmayın, Hazreti Peygamber'in zamanında pek çok kafir vardı ve Peygamberimizin bunlara bu şekilde davrandığına dair tek bir rivayet bile yok. Ve son olarak, ya hocam sen güzel söyledin, hoş söyledin de bizim geçmişimiz çok karanlık be. Ne yapacağız? O karanlık geçmişi aydınlatmanın bir yolu yok mu? Var tabii ki. Rabbimiz biliyorsunuz tövbe kapısını ölüm yakin oluncaya kadar açık bırakmış. Tövbe edenler, geçmişte işlemiş olduklarına karşı tövbe edenler, hatta işlememiş olduklarına karşı bile tövbe edenler. Biliyorsunuz Peygamberimiz günde 70 kere veya 100 kere tövbe eden bir insandı. Peygamberimiz günah işlediği için mi tövbe ediyordu? Hayır. Bu ayetimizde Tahrim suresinin 8. ayeti. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi ve tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a geri dönüşü olmayacak şekilde bir tövbe edin. Tevbeten nasuha yapın.
Ne olacak bunun sayesinde? Asa rabbukum en yukeffir ankum seyyiatikum. Bu sayede sizin günahlarınızın üstünü örtecek, kıyamette sizi rezil etmeyecek. Ve yudkhilhum cennetin tecri min tahtiha'l enharu yevme la tuhzillahu nebiyye vellezine amenu ma'ahu nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim yekulune rabbena etmim lena ve nurena vaghfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Rabbim inşallah bizi böyle cennette bu güzel duayı yapanlardan eylesin. Bakın onların nurları önlerinden, sağlarından aydınlatılır giderler. Ey Rabbimiz derler, nurumuzu bizim için tamamla. Yani ahiret hayatında başlayan bu süreci bizim için cennetle tamamla. Bizi bağışla çünkü senin her şeye hakkıyla gücün yeter derler. Evet, cennete kimlerin gideceğiyle ilgili derli toplu bir ayet grubunu isteyen kardeşlerimiz için de Mücadele Suresinin 20. ayetinden sonraki grubu, 20. ayetinden 40. ayetine kadar bu söylemiş olduğumuz ayet grubunu okursanız evinizde meallerden bilgi sahibi olursunuz. Esen kalın. Selamünaleyküm.